Müteahhitler Birliği yirmi bir yılda şehrimizin en önde gelen S T K'larından biri olmuştur. iki bin dört yılında yaklaşık otuz müteahhit abimizin kurmuş olduğu birlik bugün itibariyle üç yüz üyesiyle şehirde tanınırlık ve güç olarak önemli yere gelmiştir. Bizler de bunun bir parçası olarak haklı gururunu yaşıyoruz. Öncelikle biz Müteahhitler Birliği olarak yaptırım makamı değiliz. Talep sunma, kulis yapıp ikili, iyi ilişkilerle şehirdeki kurum ve kuruluşlarla mü-, müteahhitlerimizin sorunlarını sunup bu sorunları ilk ağızdan dile getirmektir. altı yıllık süreçte dört yüz yirmi beş adet talep ve dosyayı kurum ve kuruluşlara üyelerimizin isteğiyle tek tek iletip yüzde seksenini olumlu görüş almışızdır. Müteahhitler Birliği'nin kurulma amaçlarından biri de bize karşı oluşturmuş fiyat birlikteliklerinin, yani havuz sisteminin karşısında durmaktır. Ee, bunlardan altı yıllık süreçte bunlardan bazılarını örnek verecek olursak, harita mühendislerinin oluşturduğu havuz sisteminin dört katına bedelle harita mühendisleri anlaşıp fiyat birlikteliği yapmıştır. Biz yine bir harita mühendisi arkadaşımızla anlaşarak bu fiyat birlikteliğini yarı yarıya indirmişizdir. Yine jeoloji mühendislerinin iki kere kurduğu havuz sisteminin kuyu başı, al-, başı alınan ücretlerin üç katına çıkartılmışlardı. Kendileriyle yapılan görüşmelerle, ikili ilişkilerle tekrar yüzde kırk oranda düşürülmüştür. Sizlerin desteğiyle Ticaret ve Sanayi Odası'nda, e, şu an hem yönetim kurulu hem meclis üyesi olarak bulunmaktayız. Burada yaptığımız ilk icraat yirmi yıllık Müteahhitler Birliği'nin belirli meblağ karşılığında alınan müteahhitlik sicil belgesini Ticaret Odası Başkanımızın ve yönetim kurulunun onayıyla tamamen müteahhitlerden kaldırdık. Yani müteahhitler artık ticaret sicil ve müteahhitlik sicil belgesi Ticaret Odası'ndan almıyor. Yine Ticaret Odası'yla birlikte birçok sorunu, talebi ilk ağızdan müteahhit, müteahhitlerimizin sorunlarını muhataplarına ulaştırıp çözüme kavuşturduk. altı yılda yirmi ayrı bugünkü gibi program ve kahvaltı programı gerçekleştirdik. altı kez İstanbul Fuarı'na konaklamalı gezi düzenledik. Ayrıca konaklamalı fabrika gezileri ve birlikte üyelerimizin daha geniş alanlara yayılmasına yardımcı olduk. dört ayrı ülkeye yurt dışı gezisi, onlarca kez kaplıca ve kamp programı yaptık. Bu saydığım yemek programlarıdır yaparken amacımız birliğimizi diri, diri tutmak, üyelerimizin birbirleriyle kaynaştırıp ortak olmalarını sağlayıp büyük projeye birlikte gerçekleştirmeye ön ayak olmak istedik. Bunu da önümüzdeki geçtiğimiz yıllarda birçok yerde müteahhitlerimizi bir arada proje yaparken, ortaklık yaparken gördük. Ben ve yönetim bugüne kadar aldığımız bu sorumluluğun sonuna kadar hakkını vermek için sürekli çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Burada ilk günden beri yönetime destek olan tüm arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugün iftar programına katılan, katılmayan üyelerimizle birlikte nice güzel programlar yapmayı Allah bizlere nasip eylesin.
Ben de hepinizi öncelikle Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu'na saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Evet, Ramazan ayındayız. Ramazan'ı bitirmemize şurada çok sayılı bir gün kaldı.
Şimdi az önce de bazı arkadaşlarımı görünce eskiden eski anılarım aklıma geliyor. Böyle emlak ve inşaat sektöründe geçmiş dönemde bizler de yaptığımız için diyorum ki iyi ki iftarlar, iyi ki Ramazanlar var ki bir araya gelebiliyoruz. Hep birbirimizi görebiliyoruz. Ki Aksaray'ın zaten ben her zaman övünerek söylüyorum her yerde. Birlik ve beraberliği her zaman herkesin birbirine kavuşması, kucaklaşması çok kolay olan bir il diye. Onun için de bu tür programları çok önemsiyoruz. Ben çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Az önce Müteahhitler Birliği Başkanımız da bahsetti. Hakikaten hem kendisiyle hem yönetimindeki arkadaşlarla birlikte Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası, Odası'nda elimizden geldiği kadar ve şunu da belirtmek istiyorum. Aksaray'ımızın her ne kadar sanayi anlamında, tarım anlamında ilerlemiş olsa da bizim can damarımız inşaat sektörü. Bu kabul, yani bunun üzerine başka bir şey söylenmez diyoruz. Tabii ki birçok sorunlarımız, birçok sıkıntılarımız oluyor mu? Oluyor. Müteahhitler Birliği'yle çok iyi bir uyum yakaladık. Bu uyum içerisinde çalışmaya devam ediyoruz. Özellikle Aksaray Belediye'mizle de ilgili genelde temel sıkıntılar, sorunlar ama sağ olsun hem belediye başkanımız hem Müteahhitler Birliği başkanımız da elimizden geldiği kadar bütün hemşerilerimize, üyelerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben önümüzdeki cumartesi, pazara bağlayan gece inşallah Arefe ve bayrama e, kavuşacağız. Şimdiden tutmuş olduğumuz oruçları, vermiş olduğumuz zekatları, kılmış olduğumuz namazları Rabbim kabul eylesin.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.